Heyecanlıyım.
Hoş geldin Beşiktaş. Mavili'ne hoş geldin. Hoş geldin Sergen Yalçın. Geliyor. Kral geliyor. Kral atıyor. Şampiyonluk geliyor. Kral atıyor. Dünya duyuyor. Kral atıyor. İngiltere ayağa kalkıyor. Kral Mavili'de Büyük Beşiktaş'ın büyük oyuncusu, büyük teknik direktörü. Hoş geldin Sergen Yalçın.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. Belki de hayatımda hiç bu kadar heyecanlanmadım şu anda olduğu kadar. Taraftarımıza sonsuz şekilde minnettarım. Milyonlarca Beşiktaş taraftarına teşekkür ediyorum. İnanılmaz bir destek. Herkese çok teşekkür ediyorum. Ayrı ayrı herkese teşekkür ediyorum.
Oyun Bozan'dan herkese selamlar. Efsane Beşiktaş kariyerine hoş geldiniz. Şimdi diyeceksiniz ki abi sezon bitti. Bu neyin kariyeri? Bu çok güzel bir kariyer olacak gençler. Sizlerin desteğiyle birlikte kariyerin ismi Geleceğe Dönüş Kariyeri. Bence güzel bir isim oldu. Şimdi diyeceksiniz ki abi bu ne alaka? Hemen açıklıyorum. Beşiktaş gerçek hayatta kimleri gönderdiyse ya da Beşiktaş'tan kimler gittiyse biz de aynı şekilde onları yapacağız. Şimdi bak e, Aboubakar'ı transfer listesine ekledim. Beşiktaş'tan başka giden isim varsa ya da başka gidecek isim varsa bunları bana yazın.
Ki biz de bunları gönderelim. Beşiktaş'a kimler gelecek? Kadromuz burada. Beşiktaş'a şimdi kimler gelecek? Kimlerin ismi yazılıyor gerçek hayatta? Biz de bunları almaya çalışacağız. Ya da şunu alsak daha iyi olur dediğimiz oyuncular varsa ilk etapta onları alıp kullanmaya çalışacağız. Ve biz de ne kadar yararlı olup olmadıklarını göreceğiz. Ona göre artık onu ayarlamaya çalışırız. Şimdi mesela Beşiktaş'ta Cenk Tosun kiralık, Ghezzal kiralık, Rozier, Mensah ve Montero kiralık. Biz şimdi bu adamlardan hangisini kadromuza katalım? Böyle de bir durum var. Beşiktaş gerçek hayatta Cenk'i almak istiyor. Çünkü sakatlık durumları falan var. Biz şimdi Cenk'i alalım mı örnek olarak ki Cenk'i alsak bence iyi olur. Transfer ücreti dört milyonmuş. Tamam, paramız var çok şükür. Şampiyonluktan gelen paralarla. E, yıllık maaşı da iyiymiş. Onu bir tık artırıp üç yıllık Cenk'e sözleşme öneriyorum. Diğer oyunculara siz karar verin. Şimdi bir diğer isim, yazılan isim Diego Costa mesela örnek olarak. Evet, otuz iki yaşında bir adam. Şu an boşta, kurnaz bir oyuncuymuş. Çünkü biraz değişik bir adam. Ee, en iyi özelliği fiziksel teması, güçlü bir adam. Çünkü kolay kolay devrilmiyor. Bitiriciliği yüksek, seksen üç ile oynuyor. Ve ofansif farkındalığı da yüksek. Yani aralara kaçar, arkaya kaçar, top takibi falan iyi adamın. Ve agresif bir adam. Bayağı agresif. O yüzden bu bizi biraz zorlayabilir. Hani kartlar konusunda gelirse tabii ki. Ee, onun dışında şu an için e, biraz düşüşte olan bir futbolcu. Ama Diego Costa'yı transfer etsek yıllık maaşı iki milyonmuş. Biz ona şu an için paramız olduğundan dolayı bir üç milyon teklif edebiliriz. En azından gelmesi için tabii ki bu. Onun dışında gelmeye de bilir, bilmiyorum artık. Bakalım teklifler ne durumda? Cenk teklifimizi kabul etmiş. Cenk'i ben Beşiktaş kadrosuna katıyorum. Yani sizlerin de isteyeceğini düşünerekten katıyorum. Diğer, evet. Mert Günok mesela otuz bir yaşında ki şu an otuz iki yaşındadır büyük ihtimalle. seksen overall'la oynuyor. Kalecilik özellikleri güzel. Yakalaması ve uzaklaştırması bir tık düşük. Refleksi, uzanması ve farkındalığı yüksek bir futbolcu. Bir kaleci. Derecesi de orta derecede. Şimdi onu transfer etmek istesek transfer ücreti üç milyonmuş. Tamam. Yıllık maaşı iki milyon. Yıllık maaşı bir tık yüksek. Yine de iki milyon kalsın. Yani paramız olduğu için tabii ki, yoksa paramız olmasa da ona göre bir şeyler düşünebilirdik. Evet, şimdi Mert Günok, Diego Costa ne yapmış? Diego Costa teklifimizi kabul etmiş. Mert Günok da tek-, teklifimizi kabul etmiş. Şimdi bu adamları alalım mı, almayalım mı? Gençler, buna tamamen siz karar vereceksiniz. Ona göre devam, seriye devam edeceğiz. Bu seriyi, bu bölümü burada bitiriyorum. Kısa olmasının sebebi tamamen transferleri size bırakmamla alakalıdır. Çünkü günler boşa geçsin istemiyorum. Bol bol isim yazın. Kimler gelecek, kimler gidecek hepsini bekliyorum. Kanala hala abone değilseniz aşağıdaki butona tıklayarak abone olabilir ve bütün Beşiktaşlı arkadaşlarınızı çağırıp davet ederseniz eğer sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Beşiktaş'ta kalın.